Bu kadın.
Hesaplaşmaya isteyen oydu, ben değildim. Ben yine nazik davrandım. Ben hesap sorarsam onun gibi sormam.
Ay ne nazik davrandınız? Benim anakondacı sizsiniz, tamam mı? Benim hanım gelecek, bir de kalkmadınız. Terbiyesizliksiz burada yapıyorsunuz, tamam mı?
Ya her şey geçti,
Geri git.
Говорю, то, что она тут это неуважительно поступает.
her şey geçti. Kadın seni çağırdı, güzel bir yerde oturdunuz, hem yemek yediniz hem muhabbet ettiniz.
Evet, evet.
Giderken tamam hadi istemiyorum etmiyorum dedin. Niye kadının avucuna yılanları koyuyorsun ya?
Aynen.
Çünkü onun kendisi o.
Terbiyesiz çünkü.
Onlar sadece emoji.
Говорит то, что ты анаконда, поэтому тебе такие сережки дала.
Kendisi o.
Я вчера сказала тебе, что это не
Ya bir şey soracağım.
Ben dün
подарок
Bir şey soracağım.
sana ne dedim? Bu hediye değil anakonda.
анаконды. Это чтобы о тебе не забывать, знаешь.
Bu şey seni unutmayayım diye.
Hediye hediye onlar. Tak kulağına, kızları koluna. Hadi Rusya'ya. Yürü.
Говорит, чтобы
Hediye.
Слушай, тебе лечиться уже надо, честно.
уезжали в Россию.
Ne diyor
Hadi ya, bak bak.
У тебя кроме как не хочу,
Anastasia anneni?
Bak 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 bak.
не хочу, не хочу, она вообще ничего не знает.
O sen sadece istemiyorum istemiyorum biliyorsun. Sana şey hastaneye gitmek gerekiyor.
Niye Rusya'dan gelirken hediye getirmemiş Caner'e?
Говорит,
Bu ne?
Boş gelmiş, elleri boş.
Sizden ne geldi? Bir dakika, bir dakika.
почему из России не привезли подарок Жанеру?
Sizden ne geldi? Hangi hediye?
Bak
Ya sen de otur iki demet
Kardeşime,
kongra küpe geldi.
kalkma ya manyak.
hangi hediye geldi kardeşime?
Gelinlik geldi. Daha ne istiyor?
Hiçbir şey gelmedi. Siz hiçbir şey vermediniz.
Она рассказывает то, что от нее же у меня никакого подарка не было.
Bizden sırıyorsunuz. Ev, araba oğlunuz için sizden ne var ki?
Постоянно
Sizden ne var ki ya?
Ben hiçbir şey vermeyeceğim.
для своего сына что-то хочет, землю, дом.
Oğlum da dahil, onu da vermem size.
Yapma ya.
Hadi
Не надо вообще ничего
Baksana, her
boş yapma,
не даст.
Ben
zaman bir
otur oraya.
evleneceğim ama.
şey soruyor bizden ya.
Aynen öyle.
Ben evleneceğim ama.
Hayır.
Nasıl bir
Kusura bakma.
Говорит, но я все равно буду жениться, говорит.
anne?
Şimdi Caner annesini ikna edemeyeceğine göre, Caner annesini terk edemeyeceğine göre bence bu düğün olmayacak.
Peki bir sakin. Hı.
Şimdi biz çok güzel eğlendik.
Evet.
Artık düğün falan inanmıyorum artık olmayacak.
Она считает, что не будет свадьбы.
Çünkü Sveta Hanım kızlarını alıp gidecek bence.
Потому что ты, скорее всего, меня заберешь и уйдешь.
Peki bir ara Melek Hanım dedi ya az önce, Caner aslında vazgeçti ama inat yapıyor, benimle inatlaşıyor dedi.
İnat yapıyor.
Ne demek istedi? Hiç düşündünüz mü?
Benimle
Şükran
Она говорит то,
inatlaşıyor.
ne demek istedi?
что этот Мелек же сказала, то, что Жанер давно-давно от меня отказался, но это специально делает для мать.
Şimdi Melek Hanım istemiyor, ısrarla istemediği için de Caner şimdi seviyor aslında, Anastasia da onu seviyor. Çünkü burada aylarca oturuyor, görüyoruz yani. Neden o kadar Melek Hanım ona eziyet etmesine rağmen burada oturuyor.
То, что мы друг друга видим, любим,
Caner şimdi gurur yaptı, ben de öyle düşünüyorum. Şimdi ondan vazgeçemiyor. Şimdi o kadar büyük bir istekte bulundu ki aslında Sveta Hanım. Caner bunu asla kesinlikle kabul edeceğini de düşünemiyorum. Annesini
то, что
Ben şimdi annemi
reddedemeyecek burada.
твои слова, то, что отказаться от семьи.
reddetmeyeceğim, orada da söyledim.
Peki Melek Hanım aynı şeyi Anastasia'dan istese Anastasia kabul edecek mi? Anneni
İstedim ya dün.
Говорит, если
reddedecek misin?
Etmiyor ki, o da etmiyor.
yok edemem ama niye edeceğim? Çünkü benim hanım benim karşımda çıkmıyor,
İşte ben de etmiyorum.
Zarar vermiyor
tamam mı?
Caner'i
burada.
Vermiyor.
istiyorsan edeceksin.
Sebep yok çünkü sebep yok.
Ben sana dün söyledim. Caner'i istiyorsan, elimi öpmek istiyorsan aileni reddedeceksin.
Говорит,
Bir dakika, ne alakası var?
говорит, если ты хочешь быть Жанером, чтобы
Evleniyoruz diye niye biz
Hadi,
я отказалась от тебя.
ailelerimizi reddediyoruz ya?
hadi
Ben de anlamadım.
Gelin başımızda durun kardeşim, sahip çıkın işte, ne olmuş ya?
yapamam diyor. Benim çocuğum niye yapacak? Koskoca anası bile, koskoca kadın bile anneni reddet ya da ikna et.
Типа, да.
Bu ne ya? Bu ne saygısız insan bunlar.
Ama seni de görüyor burada.
Haklıyız.
Seni de görüyor. Sen de rahat durmuyorsun ki anne.
Yapışıklar.
O taraf nasıl durmuyor, sen de durmuyorsun.
Hadi hadi. Caner aklını başına topla.
Benim aklım başımda.
Evlerine almıyorlar seni.
Говорит, чтобы поумнел.
Benim aklım başımda.
Bak seni evlerine almıyorlar. Yayına gelir gelir görüşüyorsun o kızla. Demek ki aşk yok, bitmiş her şey.
Ne alakası var?
Anne geldi ya.
Annesi geldi tabii ki de yanında dur. Ya ben
Geldi.
Anası yok,
anlamıyorum bu insanları
То, что он к нам не
sen de
ya.
приходит.
durmuyordun. Arkadaşınla ortak oturuyor. Bırak.
Olabilir, sonuçta ablasıyla kalıyor o zaman da.
Almıyor seni Elena eve.
Ben gitmem ki onun evine zaten.
No, ben de onu kabul etmem evimde.
Almıyor.
Ne var ki burada anlamıyorum ki.
Bu gerçekten de bu ne yani?
Bu iş değil, tamam mı?
Ben onu da anlamadım.
Hani hep beraberdiniz, aşıksınız ya, ayrı nasıl duruyorsunuz hayret.
Bak doğru söylüyor. Ya ne alakası var? Telefon var, bilmem ne var.
Sende de bitti,
İlla ki
Ya sizi
aşk yok.
uğraşır.
ilgilemiyor.
Sende de aşk
Bizim
İlgilemiyor sizi, tamam
yok.
ilişkimiz seni
mı?
Ben sana
ilgilendirmiyor şu anda.
Aynen.
istediğin yerden kız alırım, memleket dolaşırım.
İstemiyorum abi.
Говорит то, что какую хочешь девушку, я
Git nereden alırsan al, kendin evlen.
Onu boş ver.
Ben
тебе приведу, говорит
O bana
istemiyorum abi.
на Жанера.
uymaz.
Ben istemiyorum.
Hiçbiri bana uyumlu değil onların.
Ben Anastasia'yı alacağım.
То, что мы не
Efendim
Hiçbiri.
подходим.
Safiye.
Caner zaten annesini reddedemeyecek. Yani bunu hepimiz gördük. Yani Caner annesine düşkün. Ne kadar annesine burada izin istese de Caner izin alamayacağını bile bile söylüyor.
Мы все знаем то, что Жанер не откажется от матери.
Ne olacak?
Melek Hanım geçen günlerde ne dedi? Evin tapusunu Caner'in üstüne yaparsa belki dedi.
Говорит, если
Evet.
Oraya gidecek Rusya'ya.
Ya ipe un seriyor,
Yapmayacak.
на Жанера
ipe un seriyor
Aynen.
запишет дом,
Melek Hanım.
Yapmaz ki.
Oraya gidecek belki evlen.
купила, то тогда, возможно, она согласится.
Yapmayacağı için söylüyorum.
İşte zor şartlar önüne sunuyor ki yapmasın.
Tabii. Tabii.
Ya da ev üstüne yapılırsa da Melek Hanım diyecek ki Rusya'daki harcadığı paraları bir şekilde kurtardık.
Но этого будет недостаточно.
O da olabilir.
Buraya sayalım. Yani buna sayalım gibi mi?
Evet.
Onların hiçbir şeyine de ihtiyacım yok. Benim çocuğumun da yakasını bıraksınlar. Başka kapıya gitsinler. Hadi.
Да.
Kaybolsunlar. Ya bu ne, sizinle uğraşmaktan ben bir tane ay günlerdir
Nurhan.
Melek Hanım uğraşmayın, tamam mı?
eşimden bir şarkı dinleyemedim ya.
Uğraşmayın, gelmeyin buraya.
Bunların yüzünden ya.
Nurhan.
Şimdi Seda Hanımcığım, Caner annesini üzmeyecek, kırmayacak. Fakat onay da istemiyor artık. Nikahı kıyacak. Sveta Hanım'la gidecek.
То, что все равно будет свадьба.
Melek Hanım çok üzgünüm. Burada her şeyine engel oldu. Çocuğu çaresiz bir çare bıraktı. Sveta Hanım da güzel yaklaşıyor çocuklara. Bir deneyecek bence.
То, что ты хорошо относишься.
Şansını bir denesin. Caner gitsin Sveta Hanım'la.
Şadıman niye kafanı salladın? Bebeğim ne oldu?
Çünkü olmayacak bu iş Seda Hanım.
Neden
Çünkü
Она считает, что ничего не получится.
hayatım?
Anastasia da çok konuşuyor bu arada. Anne de başladı.
То, что я много говорю.
Hiç anne ne kadar kötü olsa o çocuğu 9 ay karnında taşıdı, kucağında taşıdı, emek verdi. Onu unutamaz, terk edemez. Fakat anneyi unutacaksın.
То, что не откажется.
Anastasia'ya soruyorum. Kendi acaba kendi annesini unutabilir mi? Terk edebilir mi?
Ama Anastasia diyor ki benim annemi terk etmeme gerek yok.
Ama bende sebep yoktu.
Annem yanımızda.
Olmaz Seda Hanım, olmaz.
Yok.
Caner'e de biraz kızıyorum şu bu aralar.
Спрашивает, смогла бы ли я от тебя отказаться?
Bak hiç farkındaysanız benim kafa sallıyorum. Pek konuşmak istemiyorum.
Evet.
Caner sen de 50 tane eş bulursun ama anne bulamazsın.
Ya ben zaten onun için annemi ben reddetmiyorum, hiçbir şey
Bolya gerekiyor mu?
Ha, gerek.
yapmıyorum ki.
Reddetmemen önemli değil.
Ne?
Ne?
Tavırların, konuşmaların hiç hoş değil.
Ne yaptı bu çocuk şimdi?
Ben şimdi ne yaptım Allah aşkına?
Ne?
Caner'cim bak şimdi sen Anastasia'nın akımına kaptırmışsın kendini ama annene karşı daha savunmalı olacaktın.
Ya ben annemi zaten burada yeri geldiğinde savunmadım mı? Ben burada Anastasia ile birbirimizi yemedik mi?
Yani
Yeri geldi Elina ile birbirimizi yemedik mi?
Anastasia sen niye devamlı diyorsun? O yok, unut onu, unut onu. Neden unutsun onu?
çünkü o bizim hayatımızı mahvediyor, tamam mı? Caner'e bir de hayat mahvediyor. Tamam da beni istemeyebilirdi ama Caner'e arkanda durabilirdi ama yok. O iş bozuluyor, her şey bozuluyor. Gerçek bir anne asla böyle şeyleri yapamaz.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Gerçek anne işte evladının gidişatını, geleceğini düşündüğü için bu tavırları yapıyor.
O düşünmüyor ki bütün parayı aldı, iş vermiyor, hiçbir şey vermiyor, tamam mı?
Vermesin.
Ya şimdi Şadıman abla bak, onun gördüğü ne biliyor musun?
Niye versin?
Tamam vermeyebilir ama çalışmaya da izin vermiyor.
Anastasia 2 senedir, 2,5 sene oldu hatta bizim ilişkimiz. 2,5 senedir görüyor kız, anladın mı? Neyin ne olduğunu az çok görüyor. İşe giriyorum, Anastasia da biliyor gittiğim işi. 2 gün sonra işten atılıyorum ben. Ya da o günün akşamı işe gelme diyorlar bana.
Caner neden yapıyor onu?
Этот же, она же не дает ему работать.
İşte seni onlara ve kaptırmamak için yapıyor.
Abla
Kaptırmamak için.
Она этот, звонит на
Doğru.
kaptırmanın ne alakası
Bunu da söylüyor
работу и говорит,
var?
zaten.
чтобы
Benim cebimde para olmadıktan sonra...
Evet.
Вы уже достали, честно, своими разговорами. Ничего не меняется.
Ya al kızlarını hadi yürü. Al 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 yürü defol.
Вот и пойду. Окей.
Ya saçmalama sen de ya.
Onu da al. Bunu da al, bunu da, bunu da, bunu da.
Надоело.
Onu da al. Hadi.
Melek Hanım sakin.
Hadi.
Melek Hanım.
Onu da. Hadi hadi kalk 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 hadi Rusya'ya. Biletlerinizi ben alacağım şimdi internette.
Melek Hanım oturur musun?
Hayır hayır.
Вернет.
Onu da al, onu da. Anastasia da go go Anastasia hadi. Hadi. Anca gidersiniz kapıya yakıştınız oraya. Yürü.
Может, вернись, мам.
Hadi. Hadi. Hadi go. Defolun. Hadi.
Ya sen ne yapıyorsun Allah'ını seversen ya.
Sen de ananın peşine yürü.
Al işte gel şimdi savunayım mı Şadıman abla ben annemi?
Haklı tarafları da var. Ona ne kadar kızsan da haklı tarafları da var.
Ama şu an haklı değil. Şu an haklı değil. Bak ben burada söylemekten gerçekten yoruldum bak. Bütün herkese söylüyorum. Bu kızı benim yanımdan alıp götürürlerse annem evladını kaybeder. Ben de kimseyle evlenmem bak. Bunu açık açık söyledim. Ben sözümün arkasındayım. Bu zamana kadar burada söylediğim her şeyin arkasında değil miydim Seda abla?
Evet doğru.
Ben şimdi de arkasındayım. Siz şu an bu destekleri yaparak bu kızı annesi götürürse bir annenin oğlunu kaybetmesine sebep oluyorsunuz.
Kaybolmazsın, merak etme.
Alayınızı alkışlıyorum ben, başka bir şey demiyorum.
Öyle deme Şadıman. Öyle demeyin ya.
Hadi sen de ananın peşine. Anan ağlıyordu
Sen
Yok benim
giderken.
de kovup durma ya şimdi.
nişanlım hiçbir yere gitmez, merak etme.
Hadi hadi ananın peşine, anan
Ya siz
O benim yanımdan
ağlıyor, yürü.
susun, tamam mı?
gitmez.
Yürü.
Yeter ya. Bıktım sizden,
Çık git hayatımızdan.
O benim yanımdan gitmez.
bıktım artık.
O benim yanımdan gitmez.
Yapışkan. Çık git.
Sen merak etme.
Söyle ona ya, sussun.
Sen susmayı biliyor musun?
Ya sen daha ne yapacaksın?
Sen başladın ananı terk et.
Daha ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın ya?
Ablam başladı ananı terk et.
Anam başladı.
Haklıyız tamam mı? Böyle anne kimse istemez.
Hadi kaybolun buradan.
Böyle kötü anne asla kimse istemez tamam mı?
Hadi bak gittiler. Gittiler hadi hadi gittiler hadi.
Yeter.
Hadi ananın peşine yürü.
Ya gitseler de ben onların gönlünü bir şekilde alacağım, sen merak etme.
Yürü. Sen alırsın onları. Sen anca havcunu yalayacaksın sen.
Ben onları yine getireceğim buraya, sen merak etme. Ben avcumu yalarsam sen de avcunu yalarsın, anladın mı? Heh.
Tamam.
Ben sana söyleyeyim.
Benim kaptıracak evladım yok fışık.
Vallahi sen bunu yaparak zaten evladını kaptırmış oldun. Ben kaybetmiş oldun, anladın mı?
Boş ver, boş ver. Onlar benim ortaya dökeceğim sırdan korkup kaçtılar.
Yapma ya.
Evet.
Ya ne benim
Ne sırrı
Evet, evet,
bilmediğim ne?
olabilir ya?
evet.
Ne ya?
Ben ortaya dökerim rezil olurlar diye gittiler ben.
Oğlum ne var anneciğim, bak canım anam. Ciğerim bak ne var bana söyle.
Kurban olsun anne, söyle yavrum.
Ulan ne var söylesenize.
Yalancı, yalancı anlamıyor musun?
Tamam. Onu da bırak anlatacağım.
Sahte, sahte kadın.
Ya anlatacağım deyip durma bana, ne var onu söyle ya, üstüm başım parçalayacağım şimdi
Hadi.
Hiçbir şey yok
ya.
Hadi.
onun da.
Hadi Anastasia yürü.
Ne var? Ne var?
Yürü yürü ananın peşine.
Hiçbir şey yok sizde tamam mı?
Al gitmiyor şimdi abi, söyle.
Yok hiçbir şey.
Ananın
Söyle benim
Olsaydı
peşine.
bak.
çoktan söyleyecektiniz.
Hadi.
Ama hiçbir şey yok. Siz nasıl hasta, yalan dolayı hasta oldunuz.
Hadi.
Şu anda yalan söylüyorsunuz tamam mı? Biz artık sizi tanıyoruz. Sahte anne, sahte. Sahtesiniz tamam mı? Siz çok büyük filmcisiniz.
Ben yine sana göre sahte de veya başka türlü de anneyim. Sen hiçbir şeysin.
Ne annesiniz? Annelik hiç yapmadınız siz.
Sen hiçbir şeysin.
Siz iyi anne değilsiniz.
Hiçbir değerin yok.
Gerçek anne değilsiniz tamam mı?
Sen de... Bak benim tırnağım yok. Yemek yapıyorum, bulaşık yıkıyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Sen nasıl yapacaksın?
Sen Melek Hanım hala bu kızın aşkına inanmıyor musun? Bak annesiyle gitmedi.
Yok. Ya gitsin defolsun, kendini gösteriyor. İşi almıştır ondan gitmiyordur o.
Öyle oldu ya.
Ya ne işinden bahsediyorsun?
Tabii tabii bırakın.
Neye ondan gitmiyor diyorsun ya?
Rusya'ya giderse işinden olur.
Bu kız benimle evleneceği için gitmiyor. Ve ben de bak aşkım sevgim çok baki ama ona rağmen de inada da bindirdim bu saatten sonra ben bu nikah yapacağım. Hadi sen de göreceksin.
Size dedim ya inada bindirdi, çoktan terk etti.
Yapacağız. Yapacağız.
Yapacağız, görürsün.
Görün.
İnada bindirdi.
İster inat de, ister başka bir şey de ben bu nikah yapacağım abi.
Tanıyorum benim çocuğum.
Anladın mı?
Çoktan terk etti, inada bindirdi diyorum Seda Hanım.
Yok, terk etseydim şu an burada yanında oturmazdım. Anladın?
Güzel güzel düğünümüzü yapacağız.
Oğlum ondan hiçbir şey olmaz, olmaz.
Yapacağız, yapacağız gülüm, sen merak etme.
Yemek yapamaz, ne yemek? Ne yemek yapıyor bana söyle.
Bak ben bu eli tutuyorsam, bak ben bu eli tutuyorsam bu eli bırakmam. İnat da değil, sevgimden tutuyorum, yanlış anlama.
Yemek yapıyor mu Anastasia?
Yapmasın, ne yapalım canım?
Ya illa Anastasya'nın yemek yapması mı şart ya?
Yapıyor mu?
Bir de bunu şu an
Ne yapıyor?
Ben yaparım kardeşim.
soruyor.
Heh.
Ne yaparsın?
Bak ayağına neler yapıyor çocuk.
He, yapıyor.
Ya yapsın.
Allah Allah.
Bana öyle gelin lazım değil.
Bir ana böyle kaynana lazım değil tamam mı?
İşini gücünü yapacak, çoluk çocuğuna bakacak, silip süpürecek, yıkayıp paklayacak.
Benim anneme bakıp ders alabilirsiniz.
Bana gelin lazım, gelin. Süs değil.
Kadın ne demek?
Melek Hanım, bak ne diyor sana.
Tamam mı? Benim anneme bakarak ders alabilirsiniz, öğrenebilirsiniz tamam mı?
Anastasia, ben ona baktığım zaman sizi Türkiye'ye atmış bir kadın görüyorum.
Ay o kadar kıskanıyorsunuz, kıpkırmızı oldunuz. Valla benim anneme kıskanıyorsunuz.
Kızlarını başka ülkeye atmış bir kadın görüyorum.
Onun güzellikten
Bak ben atmıyorum oğlumu.
Şuraya bak.
kıskanıyorsunuz siz.
Ben oğlumu atmıyorum, bak arkasındayım.
Sen evladını bak.
Sizi ananız buraya atmış.
Sen evladını böyle yaparak zaten kaybediyorsun. Bak ben bunu sana defalarca söylemekten bıktım.
Ben oğlumu tanıyorum dedim. Tanıyorum, kaybetmeyeceğim.
He, ben de seni tanıyorum. Ben kendimi kaybedersem ki
Vallahi ben Anastasia ile Caner'e şu an çok üzüldüm. Ve kızın Caner'i terk etmeyip buradan kalkmamasına da şapka çıkardım.
Allah razı olsun be. Bir moralim düzelsin be.